Bugün birazcık evet alışverişle geçti. Şimdi aylık market alışverişimi hem göstereyim istedim. Aylık derken tabii ki yine eksikler. Çok e, nasıl diyeyim yani çok böyle hadi her ayda bunları alıyoruz değil. Bittikçe aldığım şeyler. Ee, şimdi ne aldım ne aldım? Önce şunlarla başlayayım. Bunlar indirimdeydi. Tanesi yetmiş liraya geliyordu. Bayağı iyi bence. Çünkü yüz elli lira falan yumoşlar genelde. Ee, ya yumoşun da kokusunu hiçbirisi yani bırak koku bırakma şeyini hiçbirisi yapmıyor bence, benim fikrim. Bunlar indirimdeyken aldım. Ondan sonra şöyle iki tane Fersa'nın bir şöyle jalapeno biber, e, jal-, jalapeno, jalapeno diyorum işte, öyle anlayın. Bir de şöyle biberiye turşusundan aldım. Bir tane şöyle çocukları küçük kornişon seviyorlar, yemeklerle yiyorlar böyle. Ondan aldım. Şöyle bir anneme bir kendime odun pazarınınmış, e, yüzde yüz nar ekşisi olan şu soslarından aldım. Salatalarda kullanıyoruz, seviyoruz. Ondan sonra silipi aldım. Silipi ben böyle ucuz buldukça aslında, e, şey şey alırım. Böyle iki iki alırım. Çünkü bilmiyorum, kurur bence yani. Hoş durduğu yerde de markette kurumaz mı? Yine kurur ama bilmiyorum yani. Hani böyle çok fazla almayı da şey yapmıyorum. Zaten her zaman illaki bir yerlerde indirimli oluyor. yetmiş beş liraydı. Normalde biliyorsunuz yüz lira falan. Bundan aldım. Şöyle torbadan devam edelim. Şu neymiş? Hı. Ha, şöyle hemen bir tane şöyle kiloluk çaykur çay aldım. Ondan sonracığıma lazanya aldım. Lazanyayı ben yıllar önce yapmıştım. Severim aslında ama uzun zamandır da böyle aklıma geliyor. Hadi alayım diyorum. Yakın marketlerde bulup da alamıyorum falan derken şöyle dedim, alayım bulunsun. İçi poşetli mi? Herhalde poşetli. Şeye bakacağım. E, adet bakacağım. Evet, içi de poşetli. Ha, bayağı da var adeti. Ama küçük. Okey okey Asya. Şöyle. Ha, bayağı var içinde. Valla ön pişirme gerektirmez diyor. Ama bence böyle bir koyarken kaynar suya koyup, e, bir çıkartmak gerekiyor bence.
Çok kısa geldi bana ya. Neyse, bakacağız. Bir ara yapacağım. Eğer evde, yarın evde olursak yarın yapabilirim. Ondan sonra şöyle kayısı meyve suları aldım. Okula Kartal'a koyuyorum. Meyve suyu günü. Ah bak yine unuttum. Ayran. Bir günde ayran günü var da içecek olarak. Bak nasıl unuttum. Şimdi aklıma geldi. Ondan sonra yine şöyle birkaç tane süt aldım. Bunlar da okul için. Bu neymiş? Ha, şöyle Danone'nin şu kremasından aldım. Bu koyu kremalardan değil, sıvı kremalardan. Ee, fırında patates bilmem ne öyle şeyler için güzel oluyor. Ondan sonra şöyle Dankek'in lokmalık keklerinden aldım bir tane. Böyle biraz atıştırmalık alışverişi e, şu kısım. Şunlardan kaç tane almışız? Üçer tane. Şöyle çok şunlardan işte çokonat bilmem ne. Bunlar dolapta duruyor. Ondan sonra ha şundan aldım. Çok ucuzdu. Ben normalde Sleepy'den başka markalar hep zaten deniyorum ama beğenmiyorum açıkçası. Çok markanınkini denedim. Çok dediğim üç marka falan denemişimdir. Ama bunu da niye aldım? Çok ucuzdu. Ya otuz dört kırk lira mıydı neydi? Çok ucuzdu. Şöyle bakalım, kokusu falan güzel, gayet deterjanlı. Kendi de hani şey değil, böyle çok ince dandirik değil. Hani bile bile aldım bunu zaten. Çünkü tuvalette kullanıyorum. Sleepy biliyorsunuz kalın ve şey. Ee, hani bir taneyi siliyorsun atıyorsun. En azından tuvalette hep bu durur. Orayı böyle, çünkü Kartal da artık tabii tuvalete yaptığı için bazen böyle damlayabiliyor falan. O yüzden bu benim için iyi olacak. Sonra ne almışım? Ha şöyle. Bu da Kartal'ı okul için aldım. Karışık, böyle hepsi soyulmuş. Ee, badem, soyulmuş dediğimin şam fıstık da var. O da böyle soyulmuş hazır. Kuru yemiş böyle okulda da iki günde beslenmelerinde kuru yemiş var. Şöyle bir, bir avuç kadar hemen hemen koyuyorum. Beslenmesine yiyor. Baharatlar aldım. Baharatları alayım hemen. Neler almışız? Toz tatlı biber, karabiber, kekik, pul biber ve nane. Bunlar sürekli kullandığım baharatlar ve bir, bir bakıyorum böyle bir anda bitmiş. O yüzden bitip bitmediğini bilmiyordum. Hadi dedim alayım. Aldım bunları da. Şunu şöyle atalım diğer torbamıza. Burada ne var? Ha, şöyle. Tost ekmeği.
Hem okula hem işte eşime de yapıyorum işe giderken tost iki tane kahvaltı. Ya dışarıdan poğaçaydı bir şey alacağına evden tost götürüp yiyor. Asya da öyle. Ondan sonra benim yani neredeyse hani şunları falan çok sevmiyorum. Ayda yılda bir böyle aklıma gelirse belki yerim. Tek sevdiğim atıştırmalık bu <laughs> diyebilirim. Çekirdek maalesef. Tuzlu bir çekirdek. Aa, artık ikinci bir sevdiğim atıştırmalık varmış. Ee, bu da nedir? Ben bunları geçen gün, geçenlerde yine Çağrı'da gördüm. Başka da bir yerde görmedim. Beyoğlu markasının e, sandviç kekleri. Görürseniz arkadaşlar deneyin. Bak. Böyle biliyorsunuz Halley'im vardır. Lupo vardır. Ben Halley'e nazaran Lupo'yu daha çok böyle severdim. Daha yumuşaktır. Bunlar Lupo'dan da yumuşak. Çok çok güzeller. Daha küçük tabii boyuttalar onlara göre ama çok güzeller. Fiyatları da daha uygun. Ee, ama dediğim gibi sevdiğim için aldım bunları. Bir galiba bu atıştırmalığı <laughs> seviyorum bir de. Ondan sonra hı, şöyle biraz yine ya biz de yiyoruz işte, hem de beslenme için şöyle Fuji elma aldım. Lezzeti bunun güzel dediler. Marketteki, manavdaki arkadaşlara sordum. Normal kırmızı elmadansa bunun lezzeti daha güzel dediler. İyi dedim, bundan alalım. Sonra ne almışım? Ha bir de Kartal'a şöyle şu meyve sularından aldım. Yani ne kadar daha farklı bilmiyorum ama işte vitaminli, ıvırlı, zıvırlı, tatlandırıcı, renklendirici, koruyucu yok diyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama yani işte birazcık da bundan aldım. Birazcık dediğim beş tane de ondan almışım. Şöyle bir tane Nescafe Gold. Bu çok uzun süre gidiyor bize, böyle hani bir hadi Nescafe içelim diyoruz. O yüzden böyle çok büyük boyda almıyorum. Çok uzun süre gidiyor bu bize. Ondan sonra bir tane tat acı sos.
Bu
Ne oldu aşkım? Hı?
fazla bunlar ne?
Bunlar marketten aldıklarımız. Ondan sonra şöyle iki tane de tat ketçap aldım. Biri eve, biri anneme.
Anne bir tane meyve suyu versene, meyve suyu.
Çocuklar orada da yiyor. İçeriye git vereceğim. Sen elini sildin mi? Ondan sonra da son olarak ne? Ha, son olarak da aldığım bu arkadaşlar. Fiyatı çok çok uygundu. Bu Doğa markasını bilmiyorum, biliyor musunuz? Vegan bir marka olarak çıktı ve yani açıkçası şöyle, atıyorum bulaşık deterjanını alıyorsunuz. Normal bir Fairy ya da <coughs> Ne derler ona? Piril gibi çok böyle foşur foşur güzel köpürmüyor. Çünkü zaten içerik olarak e, nasıl diyeyim, zararsız, daha böyle e, organik deterjanlarda zaten köpürme özelliği de çok olmuyor. Çünkü zaten o köpürme özelliğini veren şey o zarar veren maddeler genelde. O yüzden de şöyle e, bu markanın öteki şeylerinden daha önce denemiştim ama şimdi almıyorum. Çok ucuz, çok da uygun fiyatları ama almıyorum. Ama bunu aldım çünkü ya makine temizleyici yani çok şey değil. Hem de fiyatı çok ucuz. otuz lira falandı. Finishleri biliyorsunuz. yüz elli mi? yüz mü? Öyle bir paraları var. O hani böyle ince finish makine temizleyicilerin. Ondan sonra bundan aldım ben de. Niye olmasın dedim yani makine temizlenecek. Bir çalıştırırım bir ara. Ara ara yaparım. Bir tane finish var elimde. Ayda bir olmasa da iki ayda bir, iki, iki buçuk ayda bir yapıyorum. Böyle sanki makine evet daha böyle parlak güzel gibi geliyor bana. Bilmiyorum psikolojik mi ama bana öyle geliyor. Aldıklarım bu kadar. Şimdi ben bunları kaldıracağım. Sonra iş biter mi? Çok iş var. Ha bir de başka şeyler aldım. Neyse şimdi onları göstermeyeyim. Kasaptan bir şeyler aldım işte kıymaydı bir şeyler. Onları böyle dondurucuya koymak için hazır hale getirmem lazım. Bir de şinitsellik aldım. Ben şinitselliği de yapıyorum işte yumurtayla, galeta unuyla öyle donduruyorum. Öyle hazır oluyor. Çıkartıp yiyoruz. Öbür türlü çünkü çocuklar nugget ya da şinitsel seviyorlar. E, yemişken böyle yesinler. Onlardan yemesinler diye ben böyle hazır ediyorum onları evde. Çünkü bizde tavuk gerçekten çok seviliyor. Ay öyle yoruldum, konuştum. Evet şimdi ne yapacağız? Bunları yerleştireceğiz.
Anne.
Efendim.
Anne bunu.
Bebeğim oraya koyma. Ha geç sen.
Ben anne
Hı, meyve suyu mu içeceksin?
Evet.
İç hadi.
Hocam.
Yardımcı olayım mı açmana?
Evet.
Tamam gel.
Anne onu açsana. Anne bana keşke meyve suyu koysaydın.
Keşke vereyim. Evet, hızlıca bir yemek yiyeceğiz. Şöyle kıymalı makarna yaptık. En hızlı, en güzel, en pratik yemek. Ondan sonra neden?
Anne meyve suyu getirsene.
Çünkü bugün bakalım Kartal, bugün Beşiktaş'ın maçı var. Babasıyla maça gidecek. Şimdi karınlarını doyursun, çıkacaklar.
Kartal'la babasını şey yollayınca biz de kendimizi gratis attık.
Maça yolladık arkadaşlar.
Oink. Evet, bir gratis'e geldik. Bir çarşıda böyle birazcık bir turlayacağız. Eve gideceğiz. Ee, buraya böyle sadece hani gezmeye geldik. Zaman geçirmeye. Biraz baş başa dedik. Anaylan kız. Kimmiş?
Anayla kızım.
Asya çünkü hiç istemiyor Kartal'la dışarıya çıkmayı. Değil mi?
Evet. Sevmediğimden değil de yani. Olmuyor sonuçta.
Durmuyor. Koşuyor oradan oraya, oradan oraya. O da rahatsız oluyor. Hiç istemiyor. Şöyle birazcık dolaşalım. Sonra çarşıdan doğru yavaş yavaş milyoncuları gezelim, eve gidelim dedik.
Saçım evden çıkarken çok güzeldi ve bir şey oldu şu an.
Ne olacak? Evden çıktık kaç dakika oldu?
Bilmiyorum.
Fırtına da yok. Tamam mı?
Anne yukarı kaldırsana, eğilip duruyorum.
Ayna yerine kullan. Ya ben burada video çekiyorum. Ayna mı bu?
Ya ama ne yapayım?
Eğilip duruyorum diyor. Evet, şimdi de A yüz bir'deyiz. Bargello'ya girdik. Parfümümüz bitmişti. Artık maalesef çakma parfüm alabiliyoruz. Ondan sonra ha?
Ne bana bunu alsana.
Sana ondan mı alayım mı yoksa kardeşine mi demek istedin?
Bana.
<coughs> Allah'ım yarabbim. Ay kar Asya. Çok güzel. Bargello'ya girdik. Parfüm aldık işte.
Anne köpek oyuncağı alalım mı?
Alalım kızım. Kim oynayacak? Evcil hayvanımız var mı bizim?
Bak Moana. Arkadaşlar yorumlara yazın. Moana bana benziyor mu? <laughs>
<laughs> Ha, sen şeysin. Um, Pocahontas.
Ya. Ne alaka? Ben Moana'ya ben.
Pocahontas değil miydi orada kızın saçları hani böyle? Koca büyük böyle kabarık saçları vardı. O değil miydi?
Kızıl'dan mı bahsediyorsun? Moana anne.
Moana ayrı canım. Moana tek karakter.
Winx'ten mi bahsediyorsun?
Hayır be. Pocahontas'a gir bak. Bence.
Halı bile var. Ve şu halı da bayağı güzel aslında.
Hayır.
Hı.
Allah tamam. Çok güzel değil mi?
Senin mutfak böyle setin vardı ya Asya.
Bu öyle değil ama.
Yani vardı ya derken aa yoktuysa da almayacağım <laughs> tabii ki de yani. <laughs> Vardı ya.
Ama çok güzel.
<laughs> Hiçbir şey yok. Çıkalım.
Boşu boşuna göre yapıyorlar.
Evet. Oh my god.
Ne ötüyor?
Alarm sistemi. Ay aradığım boyayı burada bulursam şaka gibi yok değil mi?
Ne arıyorsun?
Yok. Hani aradık aradık da gerçi başka marka aldık. Neyse. Geldik dışarıdan. Ay böyle hava kararmış. Ay dedik saat kaç oldu acaba dedik meğer saat daha. Asya biz ne alacaktık? Islak mendili gördüm aklıma geldi.
Islak mendil alacaktık.
Tabii ki. Meğersem saat daha yedi buçukmuş. Neyse. Valla e, o kadar karışık, o kadar alışveriş de demeyeyim de karman çorman işte aldık bir şeyler. E, girmediğimiz yer kalmadı. E, Kartal'la böyle girince rahat rahat tabii bakamıyoruz.
Gerçekten.
Kartal sürekli bir şeyleri alma derdinde, şey yapma derdinde olduğu için. Neyse dedik ya hadi her yere girelim bakalım. Daha doğrusu işte milyoncularda falan hep oyuncak şeyleri, reyonları çok büyük büyük reyonlar olduğu için o da onu alacağım, bunu alacağım. E her şeyde izin vermiyorum falan neyse derken işte zor oluyor onunla. Dönüşte Çağrı'ya uğradık. Çağrı'dan ne aldık işte? Çağrı'dan bir süt unutmuştum. Süt aldım iki tane.
Süt aldım.
Ay, e, aylık alışverişte unutmuştum. Sonra şöyle Kartal'a iki tane okul için ayran aldım. Böyle bunlar e, o bardak gibi ayranlar tabii çantasında mantasında şey olur diye bunlar böyle daha sağlam, daha kullanışlı oluyor. Ayran her, her günün farklı bir, yani süt ağırlıklı süt, meyve suyu, ayran diye haftada dönüyor içecekler. Ondan sonra biraz patates aldım falan neyse. Milyoncudan ne aldık? <laughs> Dediğim gibi o kadar karışık bir alışveriş ki bir adet tuvalet fırçası. <laughs> Evet, tuvalet fırçası aldım. Ee, tuvalet fırçasının böyle ara ara alıyorum işte, değiştiriyorum. Bunu da şimdi yeni aldım, değiştireceğim. Ondan sonra Bir tane şöyle silikon maşam, aynısının bende pembesi vardı ama bunun böyle içinde bir demir var. Şöyle e, o demir şöyle şuraya kadar falan herhalde. Bu böyle uçları çıktı artık tabii, dediğim de hani kaç yıl olmuştur herhalde. Kaç yıl olmuştur? yedi, yedi yıl falan olmuştur herhalde. Kullanıyorum yani. Bu gerekli bilgiyi de size verdikten sonra çıkmıyor ya.
Gerçekten anne.
Neyse işte bir tane bu silikon maşadan aldım. Tavalar için, çizilmemesi için. Ondan sonracığıma Asya kendine, aa Asya, bu büyük olduğuna emin misin?
Hı. Küçüğünü aldım.
Emin misin?
Anne gittim küçüğünü aldım.
Ha, değiştirdin mi?
Evet.
Ha, büyüğünü almıştın ya, dedim yanlış oldu. Pirit aldı bir tane. Ondan sonra Kartal'ın okulundan bir tane boya istiyor öğretmeni. Yani e, pastel boyasını kutulu alın dedi. Başka bir marka söyledi. O markayı da hiçbir yerde bulamıyorum. Ben daha önce Faber-Castell'ini almıştım, böyle içinden çıkmalı falan. Öyle işte sokmalı çekmeli falan bilmem ne, çok dağılıyormuş. Şöyle kutulu istedi. Ben de bu Fatih marka diye bir marka. Boyaması da nasıl hiç bilmiyorum aslında ama işte bundan aldım. Şöyle de bir deneyeyim bakayım. Ya ben açıkçası hani Faber-Castell en iyisidir boyalarda. Boyadığı zaman koyu kolay boyanır diye onu tercih etmiştim ama vallahi boyayacak bir yer bulamadım, neyse. Ondan sonra işte böyle kutulu aldım. Bundan aldım. Şuraya bir boyamayı deneyeyim bakayım. Ya aynen işte bak, tahmin ettiğim gibi ya. Böyle kötü, böyle mum gibi. Bunlar güzel değil ya. Ama kutulu vallahi bunu buldum. Öyle bir de bu arada bu da ucuz da değildi.
Anne işte o mum gibiler her yeri boyamıyor diye istiyorlar belki de.
Ya yok kızım ya. Kutulu diye dedi işte. Yani böyle bir zor boyanıyor yani. Şey böyle boyar boyamaz renk vermiyor. Neyse.
Tamam ne yapacak sanki?
Ondan sonracığıma Gratis'e de gittik değil mi? Gratis'ten ne aldık?
He. Ruj aldım.
Asya kendine ruj aldı. Bu ara ruja taktı.
Çok güzel. Çok güzel.
Ondan sonra şöyle bir ruj aldı.
Gözükmüyor kamerada çok ama çok güzel. Bunu aldım arkadaşlar.
Başka ne aldık ya?
Bir de sünger aldım.
Ha.
Fazla para. <laughs> Sonra gidip bir yapacağım.
Sus be. <laughs> Sinir oldum ya. Bunun yarı parasına bu süngerlerin sonradan dörtlülerini gördük. Bunu gratisten aldı. İndirimden göğe. Ondan sonra şu şöyle gözaltı için. Şu da normal yüz için.
Bu ne Asya? Ha, kolye aldın.
Ben kolye de aldım.
Ha. Asya'nın Bargello parfümleri. Bargello parfümlerde biliyorsunuz bir tane alanı işte ikincisi şu kadar oluyor falan filan.
Keşke bunu alsaydım. Bu ne bilmiyorum. Allah kahretsin.
Ya şimdi biz Bargello'ya her, her girişimizde tabii orada bir sürü deniyorsun.
Koluma dört tane sıktım.
Ya böyle şu anda benim de burada, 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 burada farklı kokular var. Ama benden size tavsiye. Daha önce de aslında aklımdaydı.
Ama yapmadı tabii ki.
Hata yaptım, yapmadım. Ee, böyle sıkacaksınız. Sonra gidin, gezin.
Gezin birazcık.
Ondan sonra bu sıktığınız yere de tükenmez kalemle orada numarasını yazın, tamam mı?
Numarasını yazın.
Şu anda bu koku çok güzel oldu.
Şu an benim buradaki de çok güzel ama ne bilmiyorum. Buradaki de çok güzel, buradaki de çok güzel.
Ve biz bunları mı aldık, almadık mı?
Evet.
Hiçbir fikrimiz yok.
Bunları almadık <laughs> gerçekten bu arada.
<laughs>
Hangilerini aldık bilmiyoruz.
Asya'nın parfüm numaraları, Asya'nın kokuları böyle ne kokusu sence? Çiçek mi?
<laughs>
<laughs> Hayır yani. Alt tonu ne sence?
Ne bileyim. Çiçek değil, çiçek bence. Çiçek olabilir.
Bilmiyorum. yüz yirmi iki ile yüz yirmi iki çok güzel gerçekten.
yüz yirmi ikiyi hep kullanıyorum zaten.
Neyin muadiliydi? Hugo Boss'un muydu o?
Bu, ha.
Bilmiyorum işte. İnternetten bakabiliriz.
Boss Intense'in.
E, Bargello mua...
Boss Intense'in. Boss Intense.
Neyi? Boss.
Boss Intense.
Bargello parfüm muadilleri diye girdiğin zaman görüntü şişeleriyle birlikte çıkıyor. Onların da böyle numaraları çıkıyor. Aslında yüz yirmi iki ile yüz doksan üç. Benimkiler de ya ben hep böyle eskiden orijinalini kullandığım parfümlerin muadillerini alıyordum. Ee, ama şimdi orijinallerini alamadığım çok çok pahalı olan parfümler artık yani fiyatları uçtu maalesef. Neyse. Ee, şimdi artık onların böyle orijinallerini de bildiğim için bana muadilleri çok açıkçası gerçekçi gelmiyor. Yani gerçek o kokular değil bence. Neyse. Ben pudra kokularını severim. Ee, ve benimkiler de gerçekten pudra kokuları. Hani pudra kokularını sevenler için tavsiye etme anlamında söylüyorum. Ee, yüz elli üç ve iki yüz altmış altı da benimkiler. Bunlar da işte bir alanı ikincisi yarı parasına geliyor falan filan. ellilik zaten çok küçükler. Ondan sonra ne almışız? Vallahi Asya kendi bir kolye almış. Arada derede. <laughs> Şöyle bir ben, ben imitasyon takamıyorum kolyede, kaşındırıyor hemen ama Asya'yı kaşındırmıyor. Şöyle bir dörtlü kolye. Ben çok, ben de çok severim böyle çoklu çoklu görünenleri ama ben takamıyorum. Bunun da imitasyon olmayan altın olanı almak <laughs> kim bilir kaç paradır. Şöyle bir kolye almış. Başka ne aldık? Başka da bir şey almadık ya işte.
Evet, bu kadar. Bu ne? Ha, Asya'nın ruju. Evet, böyle bir işte gittik geldik. Şimdi makinede çamaşır yıkandı. Dışarıda da çamaşır var. Onları toplayacağım. Makinedekileri asacağım. On, ay Asya kapatsana şunu, maç dinletiyor bize ya.
Maçı izliyor.
Kapat şunu.
Yok.
Ondan sonra ee, aslında çok işim var ama yapıp yapmamakta da kararsızım. Yoruldum bugün birazcık. E, ya hiç oturmadım ya işte sabahtan beri onu yap bunu yap. Hadi öyle hadi böyle derken hadi acık, acıkıldı. Hadi onu hazırla. Onlar gitti. Biz dışarı çıktık işte yine akşamı yaptık sonuç olarak. Haydi görüşürüz. Bugün e, biz şimdi Asya'yla belki bir çay keyfi falan yaparız diye düşünüyorum. Şu çamaşırı ama bir halledeyim sonra çünkü hiç halim olmayacak, hiç yapamayacağım. Görüşürüz. Evet, Asya'yla oturduk. Çay keyfi yapacağız ve
Ay şeye girdim ama. Asya'ya girdim.
fark etmez. Üste gir.
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่บ้าน Ay çok açık dedi.
Onda evet çok açık. Netflix'ten bir şeyler izleyeceğiz bakalım. Onur'a gir en baştaki.
<laughs> Şimdi de buna tıkladım ama.
Ama tıklama işte, bir geri gel.
Ama geç diyorsun.
O genel çünkü.
Bunu izlediniz mi siz?
Hmm. Yani.
Yani.
Cem Yılmaz diye izledik. Çok kötü ama aslında. Biz hala elimizdeki parfümleri kokluyoruz.
Çok güzel.
Bakalım.
Bunu izledik biz.
Asya gerilim istiyor. Ben artık gerilim, ben artık ya komedi ya e, ağlak böyle istiyorum. Ağlak bir şey istiyorum. Kuş Uçuşu'nun ikinci sezonunu izlemedik.
Ay evet anne, onu izlemedik.
Bu olabilir.
üç sezon diyor.
Biz bir sezon mu izledik?
Bu kaç sezondu bizim izlediğimizde?
Bilmiyorum. Ama o iki sezonda herhalde. Bas bakalım anlarız.
Başlasak ama şimdi bitiremeyiz ki.
Olsun. Bitirmek zorunda mıyız ya?
Zorundayız tabii.
Hayır tabii ki.
Birinci bölümden mi başlayalım?
Hayır, niye? Bölümlere bir bas kızım. Birinci bölüm izledik ya şeylerini.
Bunları izledik, bunları biliyoruz.
En son o onun yerine geçti.
Şimdi ikinci sezon.
İkiye kaçta geçiyor? Sekiz bölüm sonra ikiye geçiyor işte.
Ee,
Yanda geçmiyor mu? Ha, geçmiyor.
bu birinci sezon en son bu.
Hmm.
Yok anne, ikinci sezonunu izlemedik biz.
Üç sezon oldu mu ya? Hiç hatırlamıyorum.
Bak Aslı diyor istediği her şey daha yeni geçmiş ikinci sezonunda.
Peki bir geri gel o zaman, bir film bakalım.
Film bakalım. Bunu ama izlek.
Ya bunu oturup da bir kere de izleyemeyiz Asya zaten. Çok şey, çok uzun yani.
Tamam ama işte başka izleyelim. Bu da çok güzeldi.
Hı hı, Hayatla Barış bunu da izledik, ağladık ya.
Çok güzeldi.
<laughs> Ne güzel ağladık.
Ne güzel aldık, ne güzel böyle.
<laughs> İzledik ağladık ya. Bir tane bir film var ama Netflix'te var mı bir bakayım. Hmm, benim dediğim film burada yokmuş. En sevdiğim pastam diye bir İran filmi ama e, evet şey daha yeni sinemadaymış meğer.
İran filmi mi? Yani.
<laughs> Ya iki bin yirmi dörtte işte yeni değildir tabii ki de.
Hadi Noel filmi izleyelim.
Ha, girdik mi o moda?
Girmemişiz daha.
Vardır şeyde.
Yeni yeni çıkacak ama daha çıkmadı.
Fantastiklerde herhalde vardır.
Yok be anne. Ne arasın fantastik. Komedi bakıyorum sana. Yani. Bunların çoğunu izledik zaten.
Evet. Neyse bakalım.
Hadi. Böyle filmleri çok seviyorum.
Keşke otuz olsam filmini seçtik. Şu anda benim yaşımda olarak bunu söylüyorum ama filmdeki kişi galiba on üç yaşındayken mi bunu diliyor?
otuz yaşındayken on üç yaşındaki doğum günü partisinin çok kötü geçtiği için tekrar öyle bir şeyler falan oluyor.
Hayır. Ha.
Öyle de yani.
Yani konusu öyle. Bakalım böyle bir klasik bir Amerikan şey filmi böyle hani gençlik filmi, buna takılacağız bakalım.